Oğlum bunların hepsi silahlı külahlı tipler. Nasıl bir hastane bu ya? Koşuyoruz. Cihangir, sana bir şey söylemem lazım.
Söyle.
Şimdi sen, yani bütün bu olanlar, sen burada tutuldum diyorsun, kaldım diyorsun.
Ee?
Bu olanların arkasından halka çıkacak.
Sen nereden biliyorsun?
Bak ben Halit'i bilmem. Ama Altan Demiröz halkaya çalışıyor. Şu vekil aç. Senin hatırlayamadığın her şeyi senden iyi hatırlıyor. Bunların hiçbirisi tesadüf değil. Ben şimdi niye bunları söylüyorum? Çünkü biz seninle bu kapıdan içeri gireceğiz.
Vaz mı geç diyorsun?
Ya yok be kardeşim, ne vazgeçmesi? Kapının arkasında kimin olduğunu biliyorum ben. Sen de bil istiyorum. Karşımıza kimi alacağımızı bil istiyorum.
Yanımdasın o zaman.
Sonuna kadar. Şunları denesene. Burası.
İlhan Bey, Cihangir abim geldi böyle klinik gibi bir yere. Kangil'le konuştular. Şimdi girdiler.
Ne kliniği?
Vallahi bilmiyorum ki, denişik bir yer. Burada böyle korumalar morumalar var. Cihangir abim duvardan atladı yani. Aksiyonlu girdi içeri yani. Ben de siz bana şitme deyince hiç hareket etmedim. Ne diyeyim, gireyim mi?
Adem, klinik dedin. Ne kliniği? Neresi orası? Önce bir onu söylesen.
Yeni Hayata Psikolojik Rehabilitasyon Merkezi.
Adem, orada dur. Kımıldama. Sakın içeri girme. Hiçbir şeye müdahale etme. Beni bekle.
Girmeyeyim mi yani?
Girme Adem.
İlhan ne oluyor yine?
Ya Gülay, korktuğum başıma geliyor.
Hemşire hanım, durumunu takip edin. Bir değişiklik olursa ilacın dozunu arttırırsınız. Gel. Kimsiniz?
Bizi rahatsız ettik doktor da. Benim arkadaş hafızasını kaybetti. Gelip size bir danışalım dedik.
<laughs> Ne içtin sen? Çay mı?
Tanışıyor muyuz doktor bey?
Sanmıyorum.
Cihangir Tepeli ben.
Tanımıyorum.
Senin adın neydi doktor?
Arif Mengene.
Arif Mengene. Arif Mengene. Arif Mengene. Almanya'da bulundun mu sen hiç? Arif hocam.
Ya belki yüz yüze tanışmadık da ismimi duymuşsunuzdur. Ne bileyim dosyalarda falan görmüşsünüzdür.
Duymadım.
Aa. Bir baksan dosyalara falan, bilgisayarlara. Çünkü arkadaş burada yatmış. Ne kadar süreyle?
Birkaç sene önce.
Birkaç sene önce.
Bana bakın. Eğer hastam olsaydı bilirdim. Başka doktorların dosyalarına da erişmem mümkün değil.
Hay Allah ya.
Peki size başka bir isim soracağım. Halit Muzaffer.
Evet.
Burada çalışıyormuş.
Evet, daha önce çalışıyordu. Ama artık çalışmıyor.
Ya nedense sana hiç inanmadım be doktor.
Sakın lan sakın. Sakın.
Halit burada mı?
Cevap ver, senin gözlüğünü kırarım. Duydun mu?
Güzel. Şimdi sen bizi sakin sakin götürüyorsun. Kimseye çaktırmadan, selam vermeden, sinyal vermeden. Anladın mı?
Bak bakayım şuna. Senin üstünü başını güzelce düzeltelim ha? Yakışıklı adam mısın ha doktor? Ha? Hadi yürü. Haydi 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 çabuk. Bana bak doktor. Yanlış bir şey yaparsan. Anladın? Şu dişlerini de cıklatma lan. Uyuz oluyorum. Sabah öğle akşam hocam. Alıyoruz birer tane hap.
Arkadaşlar benimle. Sen gidebilirsin.
Buyurun hocam. Neresi?
Burada mı Halit Muzaffer? Aç.
Aç lan aç hadi.
Halit Muzaffer. Soracaklarım var sana. Halit. Cevap almadan çıkmayacağım buradan biliyorsun. Şş, bana bak.
Ne yaptınız lan adama? Oğlum bu bitki olmuş lan.
Sen bana lazımsın lan.
Bana bak.
Hatırlıyor musun beni? He?
Ne oluyor lan? Lan doktor öldü mü bayıldı mı lan? Ne yedin oğlum sen?
Cihangir ben, Cihangir. Hatırlıyor musun? Ne yaptınız lan bana? He? Ne yaptınız bana? Lan numara yapma lan, numara yapma. Lan numara yapma bana. Ne yaptınız bana söyle. Söyle, hatırlıyor musun? Lan İrem, İrem. Kızın hatırladın mı? He?
İrem.
Evet.
İrem.
Yapma, yapma. Lan hatırlayacaksın lan. Durdurma beni lan. Lan hatırlayacaksın, ne yaptınız bana?
Tamam.
Ne yaptınız bana?
Bağırma, bağırma, bağırma. Sakin ol tamam. Tamam, gözünü seveyim.
Lan bu biliyor lan.
Yok. Bu biliyor. Oğlum burası neresi lan? Bunlar kim ya? Ha. Oğlum ne yaptılar sana ya? Ya. Şimdi sakin oluyoruz. Sakin olup bu adamı buradan çıkartıyoruz. Sil terini falan tamam mı? Sil. Tamam. Ha. Tamam.